Taksim dün de Gezi Parkı protestoları nedeniyle karıştı. Gezi Parkı'nın halka açılmasını talep etmek amacıyla bir grup protestocu Taksim Dayanışma Platformu'nun çağrısıyla Taksim Meydanı'nda toplandı. Polis dağılma uyarılarını dikkate almayan gruba tazyikli su ve biber gazıyla müdahale etti. Polisin müdahalesiyle meydandan geri çekilen göstericiler İstiklal Caddesi ve caddeye çıkan ara sokaklara dağıldı. Kimi göstericilerin çevre dükkanlara taş attığı iddia edilirken çatışmalar buralarda da devam etti. Polisin takibi Galata Kulesi'ne kadar sürerken Taksim'e giriş çıkışlar da kapatıldı. Göstericilere ellerindeki satır ve sopalarla tepki gösteren ve esnaf oldukları iddia edilen iki şahıs gözaltına alındı. Diğer yandan İstanbul Valisi Hüseyin Avni Mutlu, Gezi Parkı'nın bugün açılacağını duyurmuştu.